Çok güzel.
Kaydır. Kaydır.
Nasıl ya? Parfüm var ya, parfümcünün kavancılar ortaya bir tane.
Siz de mi Türksünüz? Siz de mi Türksünüz? Aa bak buraya hep Türk iyi ya. <laughs> Ne güzel.
Aynen.
Dur dur.
Siz nerelisiniz?
Hataylıyım ben aslında da Antalya'dan geliyorum.
Ekmeği boğacağım yemeye başladım.
Ha,
Hataylıyım aslında.
Ne tatlı şey ya.
Antalya. Ha.
Çalışacağım mı abi, çekeyim mi?
Bura mı iyi Antalya mı?
Yani memleket ayrı ya.
Değil mi?
Burası da iyi de.
Ee, aynen.
Kafalar rasta.
Buralar ekonomik olarak iyi de
Rasta rasta rasta.
Aynen.
<laughs> yaşantı anlamında yok.
Kafalar rasta. Rasta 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 rasta. Kafalar rasta rasta rasta. Haydi.
Haydi bırak.
Haydi.
Zile basalım.
Bu da mı kahve Enes Bey?
Enes Bey, Mert Bey ya hazırladı.
<laughs> Aa, Mehmet Bey pardon.
Enes benim abla.
Ama
Aman yarabbim.